Merhaba arkadaşlar. Bugün altıncı sınıf Sosyal Bilgiler ikinci üniteyi tekrar edeceğiz. İlk başta Orta Asya, Türklerin ana yurdunu anlatabiliriz. Orta Asya, batıda Hazar Denizi, doğuda Kingan Dağları, kuzeyde Altay Dağları, güneyde ise Tibet Platosu ve Hindukuş Dağları arasında yer alır. Türklerin ilk yurdu Orta Asya yani Türkmenistan'dır. İlk Türk devletleri yöneticilere Kaan, Han ve Hakan denir. Türkler Orta Asya'da boylar halinde yaşıyorlardı. Boylar aralarında akrabalık bağı olan ailelerden oluşuyordu. Yaşadıkları yerin bozkır olması ve iklim koşulları nedeniyle geçimlerini hayvancılıktan sağlıyorlardı. Orta Asya anlatacağımız ilk Türk devleti Hunlardır. Hunların kurucusu Teoman'dır. Te- Teoman dağınık Türk boylarını birleştirerek devleti kurmuştur. Ha, askeri bakımdan Çinlilere üstünlük sağladı. Çinlere seferler düzenledi. Çinliler Hun akınlarından korunmak için ülkenin kuzeyine duvarlar inşa etti. Bu duvarlara da Çin Seddi diyoruz biz. Ee, Teoman'dan sonra yerine oğlu Mete yani Oğuz Kağan geçti. Mete Han onluk sistem yani bir askeri yapıyı kurdu. Mete Han'dan sonra devlet iç çatışmalar yüzünden zayıfladı. Çinliler Türk boylarını birbirine düşman ederek iç savaşlara yol açtılar. Büyük Hun Devleti milattan sonra kırk sekizli yıllarda yılında Kuzey Hun Devleti ve Güney Hun Devleti olarak ikiye ayrıldı. Bir süre sonra her iki Hun Devleti Çin egemenliğine girdi. Ee, aynı zamanda Hunların özelliklerinden birkaçını size anlatacağım. Kız ve erkek çocukları küçük yaşlardan itibaren ata binme, kılıç kullanma ve ok atma öğretiliyor. Eli silah tutan herkes asker sayılıyor. Ülke ve devletle ilgili sorunlar kurultayda görülüyordu. İlk Türklere devleti yönetme yetkisini Kağan'a gök tanrı tarafından verildiğine inanıyordu. Bu inanca kul deniliyordu. Devletin aynı zamanda yani Hunların Oğuz Kağan Destanı vardı. Oğuz Kağan Destanı kısaca şimdi size özetleyeceğim. Oğuz önce en seçkin süvarilerde yüz kişiye Gur memleketine elçi olarak yollayıp ya ile katılıp tabi olmalarını ya da savaşmalarını istedi. Onun fermanına uygun olarak Gur ve Gürcistan valiyetlerine Gazne, Zebul ve Kabil'e kadar bütün memleketleri ele geçirip Oğuz iline kattılar. Hazineye göndermek üzere hepsine vergi tayin ettiler. Zaferler kazanılmış olarak geri dönüp Oğuz'a katıldılar. Bu sırada Oğuz'un yakınları, yoldaşları ve Oğuzları büyükleri Oğuz Aka diye isimlendirmişlerdi.
Türkler tarihte demir madeninin ilk işleyen millettendir. Başlıca mesleklerden biri de madenciliktir. Ee, savaş aletleri, tabaklar, maşraplar, heykeller ve benzeri eşyaları yapmışlardır. Çinli bir seyyah da Türklerin bu özelliğini şu şekilde ifade etmiştir arkadaşlar. Türkler usta sanatkarlardır. Onlar altın, gümüş, bakır ve demir kap yapımından çok ustalardır. Arkadaşlar gördüğünüz gibi Büyük Hun Devleti Sibirya'nın alt taraflarında, Mançurya'nın da sol taraflarında yer almaktadır. İkinci Orta Asya Kök, e, Türk devletlerinden biri ise Köktürklerdir. Köktürkler Orta Asya'daki Türk kavimlerinin arasında en büyükleridir. Türk adıyla kurulmuş ilk Türk devleti olarak da bilinir. Ee, gö- göçebe hayatlar yaşamışlardır. Türkleri tek çatı altında toplamıştır. beş yüz seksen iki yılında birinci Köktürk Devleti Doğu ve Batı olmak üzere ikiye ayrıldı. altı yüz otuz yılında Doğu Köktürk Devleti Çinliler tarafından ortadan kaldırıldı. Batı Köktürk Devleti ise altı yüz otuz yılında Çin'e bağlandı. Bir süre sonra ise Köktürkler yeniden toparlandı, harekete geçtiler. Tekrar güçlenen Köktürklerin hedefi Ötüken oldu. Çinlilere baş kaldıran Köktürkler nihayet Kutluk Kağan liderliğinde Ötüken'i aldı. Kutluk Kağan İlteriş unvanını alarak e, ikinci Köktürk yani Kutluk Devleti'ni kurdu. beş yüz seksen iki ila yedi yüz kırk iki İlteriş Kağan'ın ölümü üzerine tahta kardeşi Kapkan Kağan geçti. Ee, Kapkan Kağan Türk boyları hakimiyeti altına aldı. Onun ölümünden bir süre sonra ülke gücünü kaybetti. Bilge Kağan'ın tahta geçmesiyle Köktürk Devleti tekrar eski gücüne kavuştu. Bilge Kağan, kardeşi Kültigin ve veziri Tonyukuk ile beraber devletin birliğini yeniden sağladı. İkinci Köktürk Devleti'nin Bilge Kağan'dan sonra devletin başına geçen kağanların yetersiz olmaları zamanında devleti zayıflattı. Zayıflayan İkinci Köktürk Devleti yedi yüz kırk iki yılında e, yıkılan, yıkıldı. Uygurlar tarafından yıkıldı. Aynı zamanda Köktürk Devleti Orhan abileri dediğimiz ilk kalıcı ve yazılı eseri yazmıştır. Köktürk Devleti'ni gördüğünüz gibi nerede kurulmuştur dersek, Sibirya'nın alt kısmında, Çin'in kuzey batı kısmında Tibet kavimleri vardı o sıralarda. Ee, onun da kuzeyinde yer almaktadır. Gördüğünüz gibi Hindistan'ın üstünde yer alıyor. Sasaniler ve İran'ın da öyle.
Köktürklerin aynı zamanda Ergenekon destanı da vardır. Ergenekon destanı kısaca açıklamak gerekirse İlhan'ın ülkesinde herkese öldürüyorlar. Yalnız İlhan'ın küçük oğlu Kıyan ve eşiyle yeğeni Nikuz ile eşi kaçıp kurtulmayı başarıyorlar. Düşmanın canlarını bulamayacağı, onları bulamayacağı bir yere gitmeye karar veriyorlar. Yabani koyunları yürüdüğü bir yolu izleyerek yüksek bir dağa, dağı da dar bir geçide varıyorlar. Bu geçitten geçerek içinde akarsular, pınarlar, çeşitli bitkiler, çayırlar, meyve ağaçları, çeşitli avların bulunduğu bir yere gelince Tanrı'ya şükrettiler ve burada kalmaya devam ver, karar verdiler. Kıyan ve Nikuz'un oğulların çoğaldı. dört yüz yıl sonra kendileri ve sürüleri o kadar çoğaldı ki Ergenekon'a sığamadılar. Atalarının buraya geldiği, geçtikleri yeri unutmuşlardı. Ergenekon'un çevresine dağları geçit aradılar. Bir demirci dağın demir kısmı eritirlerse yol açabileceğini söylediler. Demirin bulunduğu yere bir sıra odun, odun, bir sıra kömür dizdiler ve ateşi yaktılar. Yetmiş yere koydukları yetmiş körükle hep birden körüklediler. Demir eridi. Yüklü bir deve geçecek kadar yere açıldı. İlhan'ın soyundan gelen Türkler yeniden güçlenmiş olarak eski yurtlarına döndü. Yurtlarına döndüler. Arkadaşlar Köktürk kitabeleri için yapmış olduğum bir tane e, kitabe getirdim. Köktürk kitabeleri anlatıyorum. Türk tarihinin belli bir dönemine hikaye ettikten başka birinden en eski Türk yazısının ve bilhassa Türk dil ve edebiyatının çok önemli belgeleri olan Göktürk yani Köktürk yazıtları doğuda Çin sınırında yaşamış Türklerin en önemli eseridir. Buralara arkadaşlar Köktürk yani o dilde yazılar yazıyorlar ve bunu da arkadaşlar hala günümüzde buluyorlar, sergiliyorlar. Ben de kendimce küçük bir tane yaptım. Bunlar Orhun Irmağı'nın eski yatağı yakınlarında Koçoş Çaydan adı göl civarında dikilmiş anıtlar üzerinde yazıtlar yani kitabelerdir. Bir kilometrelik alan üzerinde bu anıtlar bugün Moğolistan topraklarındandır. Köktürk alfabesi ile yazılan bulunan ilk anıtlar altıncı yüzyıl Yenisey Kırgızlarına aittir. Genel olarak bunlara Köktürk anıtları adı verilir. Köktürk anıtları sekiz yüzüncü yüzyıllarda dikilen Orhun anıtları ise edebi güzelliğe ulaşmıştır. Sayfaları fazlaca olan bu taşların en önemlileri Bilge Vezir Tonyuk'un adında yedi yüz yirmi yılında kendisine tarafından yazdırılmış Tonyukuk anıtı ile yedi yüz otuz birde ölen Kültigin ve yedi yüz otuz dörtte ölen Bilge Kağan anıtı olmak üzere üç tanedir.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi bunlardan bu da bir tane Köktürk kitabelerindendir. Aynı zamanda bu abidelerin varlığından ilk defa on üçüncü yüzyılların Lihana devri tar- tarihçesi Cüveyni yüz yirmi, bin yüz yirmi altı ve bin iki yüz seksen iki tarihi Cihan Kuşası'nda söz etmiştir. Batıcılarda on sekizinci yüzyıl ortalarında bulunmuşsa da yazılar ancak on dokuzuncu yüzyılda e, sonralarında Danimarkalı bilgin Thomsen e, tarafından okunabilmiştir. Türk tarihinin ilk yazılı vesikalarından olan bu taşlar tarih ve edebiyat yönünden büyük değer taşımaktadır. Köktürk Devleti bittikten sonra Uygurlar, Uygur Devleti karşımıza çıkıyor. Yerleşik hayata geçen ilk Türk devleti olarak da çok fazla bilinir bu devlet. yedi yüz kırk beş yılında Kutluk Bilge Kül Kağan tarafından kuruldu arkadaşlar. Ee, Bilge Kül Kağan, yani Kutluk Bilge Kül Kağan e, tarafından kuruluyor. Uygurlar yerleşik yaşadı dediğim gibi. Mani dinini benimsediler. Mani dininde e, et yemek yasak arkadaşlar. Et yiyemezler. E, ve aynı zamanda birikimleri fazlaydı. Çok uzaklardan su getirdiler yerleşik yaşadıkları için arkadaşlar. Değirmen taşları ve harman araçları yaptılar. Hukuk vesikalarına göre Uygurların borç vermede ve para işlerinde belirli bir yöntemleri vardı. Çünkü borç alıp verme belgelerinin çoğunlukla ilkbaharlarda alınan bir mal sonbaharda ödenmekteydi. Pazarlarda para kullanılarak ticaret yapılmaktaydı. Uygurlar taş üzerine yazmak yerine kağıtlar üzerine yazmaya başlamışlardır. Yani Köktürk kitabeleri gibi değil de bizim bu kağıtlar gibi yazıları yazmıştır. Onları bulmuştur. Bu yeni yazı sayesinde milli bir edebiyat geliştirmişlerdir. Uygurlar bu dönemde edebiyatta, sanatta ve medeniyette alanın çok önemli eserler vermişlerdir. Hatta kendilerinden sonra gelen pek çok devlete örnek olmuşlardır. Uygurlar hem mabette bir kütüphane kurmuşlardır. Diplomatik belgeleri, sözleşmeleri, vasileri, vasiyetleri ve benzeri belgeleri sakladıktan ciddi bir birikimleri vardır. Ha, tahta oyma kalıpları matbaa tekniğini kullanmışlardır. Birçok el yazısı, yazma eser yanında baskı tekniğini kullanarak eserler ortaya koymuşlardır. Siyah ve kırmızı mürekkep kullanarak kağıt üzerine yazmışlardır. Yani siyah ve kırmızı bunun gibi arkadaşlar.
Uygur medeniyetine ait izler devlet teşkilatına çok gelişmiş olduğu bir göstergesidir. Posta teşkilatı, vergi sistemleri kurmuşlardır. sekiz yüz kırk yılında Kırgızlar Uygur Devleti'ne son vermiş, yani yıkmıştır. Ancak bazı Uygurlular ha, o dönemlerde göç etmiş ve hala Çin, Çin'e bağlı Uygur Özerk bölgesinde yaşamaktadırlar. Arkadaşlar burada gördüğünüz gibi e, burada Uygur Devleti vardır her zaman gibi. E, zaten Köktürkleri e, Uygur Devleti yıktığı için onların yerine geçmiştir burada. E, Tibet'in üstünde gördüğünüz gibi Çin'e göç eden bazı Uygurlular vardır. Çünkü hemen güney doğusunda yer almaktadır Uygur Devleti'nin. Ee, onun dışında burada Büyük Okyanus vardır arkadaşlar gördüğünüz gibi. Ee, bu da diğerlerinde olduğu gibi, yani diğer Asya Hun devletlerinde olduğu gibi burada da göç destanı var. Uygurların vatanında Hulin isimli bir dağ varmış. Hulin dağında Tuğla ve Selenge isimli iki ırmak akarmış. Bir gece arada oradaki bir ağacın üzerine gökyüzünden ilahi bir ışık inmiş. İki ırmak arasında yaşayan halk bunu dikkatle izlemişler. Daha sonra ağacın gövdesinde şişkinlik oluşmuş. İlahi ışık dokuz ay on gün şişkinlik üzerine durmuş. Ağacın gövdesi yarılmış ve içinden beş çocuk görünmüş. Bu ülkenin halkı bu çocukları büyüttü. En küçükleri olan Buhan büyüyünce hükümdar oldu. Ee, ülke zengin, halk mutlu oldu. Aradan uzun zamanlar geçiyor. Yuluk Tigin isimli bir prens Hakan oldu. Yuluk Tigin Çinlileri çok savaştı. Bu savaşlara son vermek için oğlu Gali Tigin'i bir Çin prensesiyle evlendirmeye karar veriyor. Çinliler prensese karşılık hükümdardan Tanrı Dağı'nın eteğine Kutlu Dağ adını taşıyan kayanı, kayayı istediler. Gali Tigin kayayı verdi. Çinliler kayayı götürmek için kayanın etrafına ateş yakıyorlar. Kaya kızınca üzerine sirke döktüler. Ufak parçalara ayrılan kayaya arabalara koyarak Çin'e taşıdılar. Memleketteki bütün kuşlar, hayvanlar kendi dilleriyle bu kayanın gidişine ağladılar. Bundan yedi gün sonra da Gali Tigin öldü. Kıtlık ve kuraklık oldu. Yurtlarını bırakarak göç etmek zorunda kaldı. Arkadaşlar lütfen abone olup beğenin. Muhteşem ikili tarihe yolculuk ettiğine. Bundan sonraki videomuzda, videomuzda İslamiyet'in doğuşunu anlatacağız. Ve son olarak size bir soru yönelteceğiz. Evet arkadaşlar, bu sorunun cevabını bulan e, yorumlara yazsın.